Bu ne ya? Pişmemiş dolmayı koymuşsun önümüze.
Ya nasıl pişmemiş? Tencerenin dibi yandı dibi.
Ya çiğ işte çiğ.
Hiç olmazsa benim dolmam çiğ. Senin gibi yüreği çiğ değil.
Çaktı dostana, di parti yapsana. Çaktı
Yavşaklık parayla mı? Gevşeklik senin hayatın mı?
Anladım abi.
Oturtacağım bankın amına koyayım.
Kanka ne oldu, niye ağlıyorsun?
Geç şuraya anlatayım. Aa, hissettin değil mi? Aa, çok güzel hissettin değil mi?
Ya anne çikolata nerede ya? Bulamıyorum. Anne!
Karşında ya oğlum.
Oh!
Ay ne oldu?
Ay.
Kantin.
Hazır.
Prison Break birinci sezon.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Furkan bu ne?
Domates. Karpuz, Diyarbakır karpuzu.
Alalım mı bana?
Sen yine nerede kaldın be?
Erkeğim ben erkek. Ben bu saatten sonra kimseye hesap vermem.
Öyle mi? Sen gel bakayım buraya.
Kurban olayım, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Yemin ederim bir daha yapmayacağım. Özür dilerim.
Oğlum bak çıktığımız zaman ilk ben de hocam önüme geçmeye çalışma, ağzını burnunu dağıtırım.
Ya hayır ya.
Lan yürü git, ilk ben de hocam. Ben büyüğüm oğlum senden.
Ya ben sadece daha minyon tipliyim.
Lan ne milyon?
Beğendin mi şu ana kadar?
Hayır ya.
Ha? Beğenmedin mi?
Kapılar açılıyor. Kapılar açılıyor.
Bak lan siktir git. İnşallah çıkamazsın.
Siktir lan. Ah siktir ya. Lan bu ne lan vicdansızlar, şerefsizler.
Efe bu bilgisayar kapanacak.
Hayır, hayır.
Çekil şuradan.
Hayır, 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 hayır. Ya hayır. Ya hayır baba ya. Hayır ya.
Nereden kapanıyor bu?
Eray.
Bu TikTok neydi lan?
Anlamadım.
Lise kolay mı?
Tabii çok kolay. Sınavlara bile girmiyorsun.
Nasıl yani?
Sınavlar sana giriyor.
İlkan.
Efendim.
Götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi.
Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Annesi temizlikçi diye dalga geçtiler. yirmi yıl sonra bakın ne oldu. Arkamdaki bu genç bir lise öğrencisiydi. Maddi durumları pek yoktu. Babası onu terk etmişti. Annesi gündüzleri temizlik, akşamları ise garsonluk yapıyordu. Genç çocuk da annesinin akşam işine yetişebilmesi için temizlikte ona yardım ediyordu. Bu temizlik işi okulda olduğu için öğretmenleri ve arkadaşları onunla dalga geçiyorlardı. Hatta öğretmeni ona senden hiçbir şey çıkmaz dedi. Sen de annen gibi temizlikçi olacaksın dedi. Genç adam her şeye rağmen annesine yardım edip geçimlerini sağlıyorlardı. Genç adam her eve gittiğinde üzülüyordu. Artık büyük bir hırsla ders çalışmaya karar verdi. Bu sefaletten kurtulmak için her şey yeni başlamıştı. Bu ibretlik hikayenin sonunu dinlemek için beni takip et ve videoyu beğenmeyi unutma.
Kodumun lavuğu seni.
Kaynak kötüm.
Ne oldu?
Taş mı düştü kafana, aklın başa gelmiş, tuz mu bastım yarana, sanki ayva yemiş.
Benim kadar başına taş düşsün.
Barış benim için bilgisayarın camdan aşağı atar mısın?
Evet.
Barış Pakize'yi benim için bırakır mısın?
Evet.
Barış beni seviyor musun?
Hayır.
Barış bana yalan söyledin mi?
Evet.
Barış üvey misin?
Evet.
Siparişinizi getirdim.
Oğlum, paketi al üst kata götür lan. Üst kata hadi.
Sen niye yemiyorsun abi?
Oğlum kadın akşamdan beri bağırıyor. Kocacım doymuyorum, kocacım doymuyorum. Adam da diyor ki aşkım bittim ben, daha ne yapayım bittim diyor. Oğlum herhalde kadın akşamdan beri aç, adamın da parası yok. Götür ver yesinler.
Yani başka
Çok uzadı.
Uzamasa komik ya.
Uzamasa da iyi değil. Yani bazıları iyi olmuyor.
Ne bizim uşak kumaran başlamış.
Bey çocuğumuzu kurtar bu illetten. Şimdi onun ağzına sıçacağım.
La şu an sen ne yapıyorsun burada? Oo Peder hoş geldin.
Ya bunlar saatlerdir ne yapıyorlar bir bakayım ya. Ben siz saatlerdir ne konuşuyorsunuz?
Hanım bizim düğünden kalın takıları getirdi. Pezevenk çok iyi oynuyor.
Donunuza kadar alacağım.
Acaba kızlar da yolda yürürken ayakları taşa takılınca gururları incinmesin diye hiç bozuntuya vermeyip yollarına devam ediyorlar mı?
Efsaneci abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Hayırdır?
Ben şey alacaktım. Acaba mucize var mı?
Mucize mi? <laughs> Mucizemiz yok. Ne yapacaksın mucizeyi?
Ha yok mu? Ha, ya ben babamla doktor konuşurken duydum. Annemin yaşaması için mucize gerekiyormuş da. Nereden bulabilirim?
Ha. Mucizeyi bilmiyorum oğlum ya.
Ha peki efsaneci abi. O zaman ben başka efsaneleri de sorayım. Kolay gelsin.
Bu gecenin
Çekilin şuradan pis fakirler.
Belki bir gün be abi. He? Ha gayret.
Niye çalışmıyor ya?
Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik ama...
Gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdir daima.
Aşkım aşkım. Çorabım teki kayboldu, gördün mü?
Nerede çıkarsan oradadır, şimdi uğraşamayacağım seninle.
Niye?
Oğlumuz Murat kaybolmuş.
E nerede çıkardıysa oradadır. <laughs> Ay aklım ciddi biliyorsun.
Bu ikiliyi biliyor musun? Ali Biçim, Mesutcan Tomay yeni.
Ha, biliyorum. Cellat geldi diye yayın açıyorlardı. Oradan görmüştüm.
Sen niye böyle konuşuyorsun ya?
Fransızca.
Ha Fransız mısın?
Hayır, Kayseriliyim.
Taşa takılırsın, ayağın kayar. Cellat otuz altı ve Ö D C F C'ye takılırsın, hayatın kayar.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Manyak adam hasretler. Bak, o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın. Oğlum lan!
Deli ruh hastası ya.
Lan bahset! Yeter be, sakin ol. Tamam. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha...
Kafayı mı yedin oğlum sen? Nereden çıktı bu Ferhat şimdi ya?
Ya biliyorum ya, onun adamı. Biliyorum, onun adamı.
Sen kafayı bozdun bu Ferhat'la. Kuzey.
Tamam oğlum tamam, hadi gel. Gel bir hava alalım.
Ali. Al götür şunu. Al götür şunu, biraz hava alsın. Hava alsın da sakinleşsin.